Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. E, bugünkü videomuzun konusu soru tahmin olacak. E, bu soru tahmin videolarımın ikinci videosunu çekiyorum arkadaşlar. E, soru tahminine geçmeden önce kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim arkadaşlar. Hemen gelelim soru tahminlerine geçelim. Birinci soruyla başlayalım. Burada bir de ben ne çıkabilir tahmininde bulunmuşum. Hemen e, yaklaşayım arkadaşlar birinci soruma. Birinci soruda ne var? Bir izohips şekli verilmiş arkadaşlar. Şimdi izohipsler içerisinde aşağıda bir yöreye ait izohips haritası verilmiştir diyor. Bu yörede aşağıdaki yer şekillerinden hangisi görülmez demiş. Şimdi deniz seviyesi kaç metre arkadaşlar? Öncelikle bunu yazalım. sıfır metre. Yükselti aralığı verilmemiş. Ben mesela kafama göre buraya yüz metre, iki yüz metre, üç yüz metre gibi yazabilirim. Buraya dört yüz, burası da beş yüz metre olarak yazabilirim. Güzel. Şimdi şuraya baktığım zaman A sırt diyor. Sırt için arkadaşlar şu ifade sırtı gösterirken şu ifade ise vadiyi gösterir. Tamam. Şimdi o zaman sırt nerede burada? Ha burada, ha burada sırt var arkadaşlar. Sırt var. Tamam. Boyuna geleyim. Boyun, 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 boyun kalsın. Tepe. Şurası tepe arkadaşlar. beş yüz metre olan yer. Şu e, kısım tepe. Evet, tepe var. Vadi. Şuradan bir akarsu geçmiş. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burası vadi ifade eder. Tamam. Hatta buradaki mesela delta oluşmamış. Buraya da ekstradan şeyi söyleyeyim. Buraya da Haliç ismi verilir arkadaşlar. Yamaç dediğimiz şey de şu kısımlar yamaçtır. Şöyle koyabilirim şuraya. Mesela yamaç yazabilirim. Yani burası yamaç diyebilirim. Yamaç da var. Burada ne yok arkadaşlar? Boyun yoktur. Yani doğru cevabımız B seçeneği olmuş oldu. Gelelim diğer sorumuza. Diğer soruda bir Türkiye haritası verilmiş arkadaşlar. Bu Türkiye haritasında ne diyor? Derinlikleri birkaç metre ile birkaç on metre arasında değişen, genişlikleri ise iki yüz ile üç yüz metreye ulaşabilen erime çukurlarına dolin denir. Şimdi dolin e, nedir? Lapya, dolin ve uvala şeklinde arkadaşlar. Bunlar ne kayaçlardır? Karstik aşınım şekilleri. Tamam, karstik aşınım, yani karstik arazi sorması lazım. Bakalım haritada gösterilen alanları hangilerinde dolinlere yaygın olarak rastlanır? Şimdi normalde karstik arazilere siz Akdeniz bölgesi diyorsunuz. Fakat burada Akdeniz bölgesi yok. Şimdi ne yapıyoruz o zaman? Diğer alanlarına bakacağız. Mesela bir de bunlardan görülmez arkadaşlar. Yani Bursa'nın olduğu kısımda bunları göremiyoruz. İkin, o ikinin olduğu yerde de göremezsiniz. Ee, Kastamonu, Zonguldak, Z B K tarafları. Bu da gider arkadaşlar. beşin olduğu yerde de burası bir lav platosu zaten. Erzurum, Kars bölgesi olduğu için burada da göremezsiniz. Cevap çıktı fakat şimdi üç numaranın olduğu yerde gördüğünüz şeyler mesela obruk.
Şimdi mesela buradaki obruklar e, yine karstik araziler de mesela mağara tavanının çökmesi sonucunda oluşuyor. dört numarada yer alan Sivas'ta arkadaşlar jipsli arazi vardır. Jipsin olduğu yerde de zaten karstik aşınım şekilleri görülür. İşte karstik aşınım şekilleri işte alçı taşının olduğu yerde, kireç taşının olduğu yerde görüldüğü için dört numara ve üç numaranın olduğu yerde arkadaşlar siz dolinlere rastlayabilirsiniz. O zaman doğru cevabım ne oldu? D seçeneği olmuş oldu. Gelelim bir diğer sorumuz nüfus sorusu arkadaşlar. Aşağıdaki ülkede nüfusun yaş gruplarına göre dağılışı gösterilmiştir. Tamam. Yaş gruplarına göre. Buna göre aşağıdaki verilenlerden hangisi bu ülke için söylenemez? Şimdi arkadaşlar bu ülke grafiğine baktığınız zaman şunu diyebilirsiniz. Gelişmiş bir ülkedir. Tamam, gelişmiş ülke. Şimdi gelişmiş e, ülke grafikleri içerisinde şimdi nasıl bir e, yol izleyeceksin? Yani şimdi mesela şurayı kapat. altmış mesela şurayı gördün mü? altmış sene önceki halini görüyor musun? Bak bu şekilde. Şimdi on beş sene önceki hali. Yani hemen hemen çok bir şey değişmemiş. Yani şimdiki haline baktığın zaman biraz ne olmuş arkadaşlar? Nüfus yavaş yavaş, diyeyim şöyle, nüfus arttırıcı biraz politika izlemiş ve nüfusunu arttırmaya yönelik çalışma yapmış. Tamam. Buna göre aşağıdaki verilenlerden hangisi bu için söylenemez? Ortalama yaşam uzundur. Ne dedik burada? Gelişmiş ülke. Evet, uzundur. Sağlık hizmetleri gelişmiştir. Evet, özellikle hizmet sektörü çok gelişmiştir. Doğum oranı düşüktür. Evet arkadaşlar, doğum oranı düşüktür çünkü gelişmiş ülke olduğu için. Yurt dışına göç verir diyor. Hayır arkadaşlar, bu ülke ne yapar? Göç alır. Tamam, şöyle koyayım buraya. Bu ülke göç alıyor. Okur yazarlık oranı yüksektir. Gelişmiş ülke olduğu için okur yazarlık oranı ciddi anlamda e, yüksektir arkadaşlar. E, o zaman doğru cevabı ne çıktı burada? D seçeneği çıkmış oldu. Yani bu tarz sorularda hemen gelişmiş ülkeye göre düşünürseniz arkadaşlar soruyu doğru bir şekilde yapabilirsiniz. Evet, şimdi de diğer sorumuza geçiş yapabiliriz arkadaşlar. Diğer sorumuzda ne var? Bir dünya haritası vermiş. Dünya haritasında belli alanlar işaretlemişler arkadaşlar. Bu işaretlerde neler söylüyor? Yukarıdaki taralı alanlar bitki örtülerine göre bölge ayrımına tabi tutulursa aşağıdaki bölgelerden hangisi bunlar içerisinde yer almaz? Ha şimdi iklimine göre e, bitki örtüsü ayarlayalım. Mesela şurada arkadaşlar ne olur? Yağmur ormanları. Çünkü burası neresi? Ekvatoral iklim ormanları. Şu bölgede savan iklimi var. Savan ikliminde ne vardır? Savanlar vardır. Uzun boylu otlar. Bu bölgede sert karasal iklim görülen yerde iğne yapraklı diye tabir ettiğimiz tayga ormanları yer alır. Taygalar. Ha, şurada iki nokta vermiş. Avustralya'nın güneyinde.
Burada da arkadaşlar ne var? Akdeniz iklimi görüldüğü için Akdeniz'de neler görülüyor? Makiler. E makiler de nedir? Çalı grubunda yer alır. Şimdi bakalım, yağmur ormanları ekvatorda var. Tayga ormanları burada yer alıyor. Ee, çalılık alan nerede? Akdeniz'de yer alıyor. Savanlar nerede? Bu kısımda savanlar yer alıyor arkadaşlar. Uzun boylu otlar. Step dediğimiz yer buradaki haritada gösterilmemiştir. Peki stepler nerede hocam diye sorarsan Asya'nın iç kesimlerinde arkadaşlar, bozkır dediğimiz yerler, Amerika'nın iç kesimlerinde e, görülen alanlar stepler. Yani step bozkır dediğimiz bitki örtüsüne sahip alanlar burada yer almaktadır. Hemen diğer sorumuza geçiş yapalım. Diğer sorumuzda tam anlamıyla aldı. Aşağıdaki grafikte bir ülkede aktif nüfusun ekonomik faaliyet kollarına dağılımı gösterilmiştir. Şimdi aktif nüfusun ekonomik faaliyet kollarına. Şimdi birincil, ikincil, üçüncül demiş. Birincil ekonomik faaliyet türü nedir arkadaşlar? Tarımdır. Tamam mı? İkincil ekonomik faaliyet türü sanayidir. Üç ise hizmettir. Şimdi şuna baktığım zaman, ben bu grafiğe baktığım zaman bu ülkenin arkadaşlar gelişmemiş bir ülke olduğunu söyleyebilirim. Yani çünkü hizmet sektörü neredeyse yok denecek kadar az. Gelişmiş ülkelerde hizmet sektörü en fazladır. Birincile bakın yüzde altmış. Yani tarım sektöründe çalışan insanlar çok fazla. Ya da kırsal kesimde yaşayan insanlar çok fazla da diyebiliriz. Yalnızca grafikteki bilgilere göre bu ülkeyle ilgili ya, e, aşağıdaki yargıların hangisine ulaşamaz? Yalnızca diyor. Sadece buna bakacağız. Ham madde alıp endüstriyel ürünler satmaktadır. Dursun bakalım bu. Tarım geleneksel yöntemlerle sürdürülmektedir. Gelişmemiş ülkede tarım geleneksel yöntemlerle sürdürülür. Doğru. Tarımsal üretim ülke içi e, tüketimi karşılamaz. Tarımsal üretim ülke içi tüketimi karşılamaz demiş. Bu da kalsın bakalım. Ekonomik faaliyetler doğal koşullardan etkilenmektedir. Evet, ekonomik faaliyetler doğal e, koşullardan e, ne oluyor arkadaşlar? Etkilenmiş e, oluyor. Ülkede ortalama yaş küçüktür. Yani ortalama yaş küçüktür dediği aslında ortanca yaş. Ortanca yaş e, ne kadar e, küçükse arkadaşlar e, bir ülke o kadar fazla e, gelişmemiştir de diyebiliriz. Şimdi şuraya geldim. Tarımsal üretim, tekrar geliyorum. Üretim ülke içi e, tüketimi karşılamaz. Yani dediği, yani herkes tarım arazisinde çalışan, dışarıdan herhangi bir şey üretemediği için ülke içi tüketimi karşılamıyor. Yani bu da doğru. Bu ifadeden bunu çıkartabilirim. Ama ham madde alıp endüstriyel ürünler satmaktadır. Şimdi bu hangi ülkeye ait?
Gelişmiş bir ülkeye ait bir özelliktir. Yani kim alır ham maddeyi mesela arkadaşlar? Japonya alır. Tamam, mesela ne satar? Araba satar adam. Yani ne bileyim fotoğraf makinesi satar gibi ham madde alıp endüstriyel ürünler e, satan kişiler, yani ülkeler gelişmiş ülkelerdir diyebilirim. E, arkadaşlar dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. E, lütfen kanala abone olup destek verirseniz sevinirim. Beğenmeyi, beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.